Ada Koleji öğretmeni Hasan Aşkın'ın danışmanlığında hazırlanan Eğitim Öğretiminde Fiziki İmkanlar adlı bildiriyi sunmak üzere Deniz Berfu Huyluoğlu ve Berfin Bayrın'ı sahneye davet ediyorum.
Hepinize merhabalar. Ben Ada Koleji'den Berfu, arkadaşım Berfin ve eğitim öğretimde fiziki imkanlarla ilgili hazırladığımız bildiriyi size sunmak için bugün buradayız. Ben alayım mı? Tamam. Öncelikle eğitimde fiziki imkanları değerlendirmek için eğitimin ne olduğu hakkında bir ön bilgi vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğitim bireysel ve toplumsal ihtiyaç ve beklentilerin gelişip değişmesiyle amacı ve içeriği zamana ve topluma göre değişmekle beraber aslında her zaman ihtiyaç olan bir olgudur toplumda. Yani insanlar çok eski zamanlardan beri gelecek nesillerini daha iyi bir şekilde, daha verimli, daha kaliteli bir şekilde eğitmek istemektedirler.
Evet, eğitimin genel amacı yetişmekte olan çocukların ve gençlerin topluma sağlıklı ve verimli biçimde uyum sağlamalarına yardım etmektir. Bu uyumun gerçekleşebilmesi için de bireyin ilgi ve yeteneklerini eğitim yoluyla son sınırına kadar geliştirmek ve davranışların eğitim amaçları doğrultusunda iyi olarak şey yapması gerekir. <laughs> Eğitimin bireylere bilgi ve beceri kazandırmanın yanında toplumun yaşamasını ve kalkınmasını devam ettirerek <laughs> nitelikli değer üretmek, mevcut değerlerin yaşanılmasını sağlamak, eski ve yeni değerleri bağdaştırmak gibi işlevleri de vardır. Eğitimle kişinin şimdiki ve gelecek yaşamını hazırlaması, geliştirmesi ve ülkenin kalkınmasını amaçlar.
Bu açıklamaların ışığında eğitimin amacı birey açısından bakıldığında bireyin yaşama ve topluma uyum sağlaması iken toplum açısından bakıldığında eğitimin amacı toplumun kalkınmasına ve gelişimine, hedeflerine ulaşmasına yardımcı olmaktır. Kuşkusuz toplumun refah ve güvenliğine kavuşabilmesi için toplumu oluşturan bireylerin de ekonomik bir güce sahip olması gereklidir. İnsan gücünün toplumun gelişmesini sağlayacak hedeflere yöneltilmesi gerekir ve ekonomik kalkınmayı ve sosyal gelişmeyi dikkate almadan yapılan eğitim hizmeti ne bireye ne de topluma fayda sağlayabilmektedir.
Eğitim tarihi. Geçmişten günümüze eğitimin öneminin farkında olan toplumlar da buna önem vermiş, buna yönelik çalışmalar yapmıştır. Eski çağın eğitim bakımından önemli medeniyetlerinden biri Sümerlerdir. Sümer tabletlerinde bugünün okul kurumuna benzer yapılar olduğu görülür. Bu okuldan ödevden disipline, öğretmenden sınıf başkanına ve tatile varıncaya kadar bugüne çok benzer bir faaliyet alanı vardır. Sümerler, Babil, Akad ve Asur medeniyetlerini de etkilemiştir. Bu uygarlıklarda da daha çok seçkin kesimin, saray ve din adamlarının çocuklarını yetiştirmek için eğitim ortamları vardır. Antik Mısır'da hemen her bakımdan ileri düzeyde bir eğitim ve kültür paylaşımı faaliyeti gerçekleşmiştir. Mısır'da farklı türlerde yazı kullanılmıştır. Çocuk eğitimine anne babanın eğitimdeki rolüne de değinilmiştir.
Göktürk ve Uygur Devleti'nde ise eğitim anlayışını yaşam biçimleri şekillendirmiştir. Özellikle töre, yeni kuşakların yetişmesinde ve hangi değerlere sahip olması gerektiğinde etkili olmuştur. Destanlardan ve kitabelerdeki ifadelerden Türk eğitim sisteminde bilgelik ve erdem değerleri kutsal sayılmış, bilge olmanın gerekliliği vurgulanmıştır. Türk devletinin başına geçmesi muhtemel olan şehzadeler için özel bir eğitim öğretim metodu uygulanmıştır. Her bakımdan mükemmele yakın birer insan olmaları için eğitilmelerine özen gösterilmiştir. Orta Çağ ve İslam Türk devletlerinde de gene aynı şekilde eğitime verilen önem fazlasıyla vardır ve günümüze kadar devam etmiştir.
Eğitimde fiziki ortam ve öğrenci ilişkisi. Geçmişten günümüze eğitim farklı mekan ve koşullarda gerçekleşmiştir. Bu mekanlar eğitimde aktarılmak istenen şeyler doğrultusunda evrilmiş ve bazı etkenler öğrenci verimini etkilemiştir. Bu etkenlerden bazıları öğrencinin bireysel yaşamındaki problemlerden kaynaklıyken aile yaşantısı, maddi durum, çalışma ortamı, sosyal çevre ve benzeri, bazıları da öğrenim gördüğü kurum, kuruluş ve bunların eğitim kalitesi, fiziki ortam ve koşullarına bağlıdır.
Bu bakımdan fiziksel ortamla ilgili olan her değişken eğitimde destek veya engel olabilmektedir. Bu konuyla ilgili literatürde araştırmalara baktığımız zaman çok da yeterli sayıda araştırma olup olmadığını gördük. Ama göze çarpanlara baktığımız zaman genel olarak bu konuda yapılan çalışmalarda iyi bir sınıf düzeninin öğrencinin güdülediği, öğrenci başarısını artırarak öğrencinin hatırlanmasında, öğrencilerin daha iyi bir şekilde öğrenmesine katkı sağladığı, birlikte çalışma alışkanlığı kazandırdığı ve arkadaş ilişkilerinin gelişmesine katkılı bulunduğu ortaya koymuştur. Eğitimde verimlilik üzerine yapılan diğer araştırmalarda da sınıf ve okul ortamının öğrencilerin başarı üzerinde etkili olduğu, aynı zamanda istenen davranışlara ulaşma konusunda bir gösterge olarak kabul edilebileceği, eğitimde istenen verimin alınabilmesi için sınıf ve okul binalarının önemi üzerinde durulmaktadır. Daha iyi sonuçlar için sadece araştırma yapmayıp aynı zamanda bir saha araştırması yaptık. Bu sayede sadece bizim fikirlerimizi değil, daha farklı perspektifleri de yansıtmak istedik. Hem bu konuyu hem daha iyi açıklamak hem de insanların bu konu üzerindeki düşüncelerini öğrenmeyi amaçladık. Bunun için de çeşitli adımlar izledik. İlk olarak konuyla ilgili temel bir araştırma yaptık. Yaptığımız araştırmalar doğrultusunda çeşitli sorular hazırladık. Hazırladığımız soruları okulumuzdaki, çevremizdeki yaşıtlarımız ya da çevremizdeki insanlara sorduk ve bu sorulardan notlar alarak bilgiler edinmeye çalıştık. Soruları hazırlarken ve devamında Fiziki imkanları 8 etkende değerlendirdik. Bunlar öğrenci sayısı, ısı, ışık, temizlik, gürültü, materyaller, okul konumu ve çevresi ve okulun fiziki imkanı oldu. Bunları değerlendirdiğimiz zaman öğrencilerde genellikle ışık, ısı ya da temizlik gibi şeylerin gene etkili olduğunu ama çok da eğitime etki etmediğini, daha fazlasıyla gürültü, materyaller, okul konumu, çevresi gibi etkenlerin daha fazla etki ettiğini gördük. Bununla ilgili yaptığımız araştırmalarda bunlara da röportajlarda bunlara daha fazla değinmek için daha da açmak istiyorum. Gürültüyle ilgili çevredeki gürültü sizi nasıl etkiliyor diye sorduğumuz bir arkadaşımız, okulumuzun yanında bulunan okulun ders içinde fazlasıyla dikkatini dağıttığı ve bundan kaynaklı derse odaklanamadığını ve bunun günün belli zamanlarında fazlasıyla onu etkilediğini belirtiyor. Ve aynı şekilde materyallerin onun eğitimini nasıl etkilediğini sorduğumuz zaman materyallerde özellikle akıllı tahtaların çok sık bozulması gibi şeylerin eğitimi bazen sekteye uğratabildiğini söylüyor. Bunun gibi okulun fiziki durumuyla da ilgili çokça şikayette bulunan insan oldu ve bir arkadaşımız depremden kaynaklı eski okulunda alınan hasardan kaynaklı okulumuza gelen bir arkadaşımızın fiziki imkan ve işte okulun hasar almasından kaynaklı olarak kendini rahat hissetmediğini, psikolojik olarak çok da iyi bir şekilde okula gidemeyeceğini düşünerek biz şu an bizim bulunduğumuz okula geçmiş. Buna örnek olarak değerlendirebiliriz diye düşündük. Ve başka bir görüşümüz de aslında öğrenciler bunu çok değerlendirmeseler de bu fiziki imkanların sadece öğrencinin birebir eğitiminde verime değil, aynı zamanda öğrencinin psikolojisine de çeşitli etkiler sunduğu yönünde. Yani nasıl okula giderken okulda karşılaştıkları tutumun yanında her gün gittikleri, belki evlerinden daha fazla gördükleri bir ortamın onlara, <laughs> pardon, heyecanlandım. Çok büyük bir kısmını geçirdikleri okullarda iyi koşullarda okumamanın veya da bunun için çaba sarf etseler de yetkili kurumlar tarafından bunu çaba görmemesinin onların kendilerini yok sayılmış hissetmesine ve bunun da devamında eğitime olan motivasyonlarını düşürmesi gibi etkenler olabileceğini gözlemledik. Bunun çözümü olarak kurum yöneticileriyle öğrencinin iletişim bağlarının gelişmesi ve öğrencilerin birazcık daha ciddiye alınabileceği iletişim bağlarının kurulmasının daha iyi etkileyeceğini düşünüyoruz.
Fiziki ihtiyaçların değişim etkenleri. Eğitimin tabii ki de tek yönlü değil. Hem öğrenci hem öğretmen hem veli hem Müdür, evet. <laughs> Her bireyin yetenekleri farklı. Bireylerin yetenekleri ile ilgili eğitim verirken bu farklı dalların ihtiyaçlarını da göz ardı etmemek gerekiyor. Örnek vermek gerekirse fen bilimleri alanında yetkin öğrencilerin gittiği fen liselerine laboratuvar koymak zaruri bir ihtiyaçtır. Ya da spor lisesine giden bir öğrencinin yeterli spor kompleksleriyle işte yeteneği olan durumu geliştirmesine yardım edecek spor komplekslerini bulması gerekir. Bu durumda bir başka etken ise okulun konumu ve öğrencilerin sosyoekonomik durumudur. Kültürel ögelere erişimi az olan bölgelerde öğrenciler bunları daha çok teşvik edecek imkanlar, yani kütüphane, sosyal tesisler gibi alanlar sunulmalıdır diye düşündük.
Yani sonuç olarak değerlendirdiğimiz zaman işte görüşmeler ve kendi araştırmalarımız sonucu olarak işte eğitim ve fiziki ortam arasında doğrudan bir ilişki olduğunu ve bunların daha da iyi koşullara getirilmesinin aslında bir yerde çok da basit olmadığını ama uzun vadede işte insanların daha iyi bilinçlendirilerek ya da işte kurumlarla öğrenciler arasındaki iletişimin daha da sıkı olması sağlanarak bir başarı elde edilebileceği sonucuna vardık. Teşekkürler. Bu kadar.